Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı unuttum lan. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu oyunu gerçekten oynamadım. Oynamadım lan. Neyse, şaka bir yana gerçekten de bu oyunu oynamadım. Ben ben nasıl bu oyunu oynamadım lan? Hemen şuradan gidelim. Arkadaşlar bir sürü video izledim. Bakın arkadaşlar, bu oyunda bir sürü şey varmış şu şekilde. Seed ne oluyorsa artık. Tohum. Tohum, evet tohum. Arkadaşlar tohumları geliyoruz böyle. Tamam mı? Sonra buraya böyle tıklıyoruz. Bunları ekiyoruz. Vay canına. Ciddi misin oğlum? Dediğinizi duyar gibiyim. Bak bunlar sonra büyüyor. Bunları topluyoruz. Tamam mı? Bunları topladıktan sonra hemen şuradaki yukarıdaki kocaman sell tuşu var ya, bak hemen çizeyim size. Şuradaki tuşa basıyoruz. Ve buradan bu adama tıklıyoruz. Sonra en yukarıdakine basıyoruz. Lan dur, basamadım. Yani basıyoruz. Tamam mı? Bu buradan bana elli dolar verdi şimdi. Bu elli dolarla geliyorum. Ben buradan strawberry seed alıyorum. Tamam mı? Sonra bak yine gösteriyorum. Bakın şurada garden diye bir şey yazıyor. Okunuşu garden. Sonra ona tıklıyorsunuz. Hemen tıklayalım. Buraya geldiniz ya. Bu strawberry seed'i şöyle istediğiniz bir yere koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu büyüyecek. Bekleyin. Birazcık büyüsün. Siz o zamana kadar like atın arkadaşlar. Evet. Görüyorum. Like atıyorsunuz. Evet. Atıyorsunuz. Görüyorum. Attınız bile. Ve ya, atmışken hazır o yanındaki güzel kıpkırmızı abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim. Şuradaki benim hesabım var ya. Bu benim yedek hesabım gibi düşünebilirsiniz. Yani hem bu hesabımla hem de diğer gözlüklü hesabımla video çekebilirim. Bu arada gördüğünüz gibi Türk bayrağım nasıl? Çok güzel değil mi? Neyse ben bunu bekleyeyim o zaman. Bu yetişince ben gelirim size. Bakarım. Bakarım derken çok yanlış bir terim oldu lan. Yani açarım videoyu tekrar. Hadi bay bay. Bir de arkadaşlar bu oyunda şey, ben e, normalde hiç bilmiyordum. Burada petler varmış ki kesin burada petler oluyor. Bunları böyle alıyoruz. Oraya koyuyoruz. Ekstradan para veriyorlar, değil mi? Böyle yanımızda geziyorlar böyle. Buradan aldığımız meyveleri böyle daha çok para veriyor, değil mi? Öyle bir şey kesin.
Ah, ilk çileğimiz. İlk çilek. Bu arada arkadaşlar ee, şey değil bu. Diyeceğim de bu ne oğlum? Ee, arkadaşlar e, bu oyunu kimden öğrendim derseniz e, şu anda YouTuber olan e, tabi YouTuber'dan başka kimseden öğrenemezdim. YouTuber'dan öğrendim. YouTuber'ın ismi de Numan Çar. Gerçekten de sadece iki videosunu izleyerek e, neredeyse her şeyi öğrendim. Orada bak şimdi. Bunu bak strawberry aldım ben bunu. Bak yirmi iki kilo. Yok sıfır yirmi iki kilo. Tamam mı? Sonra bak üstteki kıpkırmızı sell tuşuna bastım. En üsttekine bastım. Bak kaç para verecek bak. on dört para verdi. Tamam mı? Buraya geliyorum sonra. Buradan tekrar carrot seed alıyorum. Sonra garden'ıma geliyorum. Ekiyorum. Strawberry'mi e, konuşamadım lan. Strawberry'lerimi alıyorum. Bu arada bunların kilosu değişiyor sürekli, onu da söyleyeyim. Karotu da aldım. Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer meyve almak istiyorsanız şuradaki butona basmanız zorunlu. Yani zorunlu değil de basarsanız daha kolay olur. Sonra buradaki adama basıyorsunuz ve burada önünüze bir şey çıkıyor. Ama ilk önce şuradan bir meyvelerimizi satalım. Şuradan. Evet, altmış bir lira. Şimdi bir tane daha blueberry seed alabiliriz bence. Güzel olur. O adam kim lan öyle? Elinde ne taşıyor? Bir dakika, şurada bir tane adam var. Elinde ne taşıyor bu adam? Bu ne lan böyle? Bunun elindeki ne böyle? Aa bak bunlar pet. Hemen bir gardenımıza gidelim. Buradan strawberry'lerimizi toplayalım. Bu kadar mı strawberry'm var sadece? Oğlum aşırı az param var ya. Oo, bir tane çilek büyüyor. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Gider misin oğlum? İçime sokuyor ya. Ya yürü git ya. Ne bu? Bir şey çıktı yanda. Ne oğlum bu?
Ne alaka? Akep'ime mi basmam lazım, delince, e, delice mi? Abi kabul etmek mi? Ne yapacak ki Kab- kabul et diyor. Ya dolandırırsa? Aman zaten oyuna yeni başladık ya. Ha, gitti bile. Aha. Kabul ettim. Ne oldu? Bir tane daha akep delince. Ona artık delince basacağım. İnanmıyorum abi hiç kimse. Oha, bir, bir kiloluk şeyimiz olmuş bu arada. Hemen bir kilo bir, bir, konuşamıyorum ya bu sıralar. Hemen şu bir kilomuzu satmayı. Niye benim yüz altı? Niye benim yüz otuz altı bin param oldu? Abi onun verdiği şu şey yüzünden değil mi? Abi ya ben istemiyorum ya. Ya hayır abi, daha verme ya. Abi vallahi bak istemiyordum ben böyle bir şey olmasını ya. Bunlar ne oğlum ya? Ne yapacağım ben şimdi? Oğlum ben, ben bu şey seri yapacaktım. Şimdi hepsinden alabiliyorum. Şuna bak. Ha bu ne böyle ya? Her şeye param yetiyor. E ne yapayım ben şimdi bunları? Abi haram parayı yemek sevmiyorum. Haram para da yemek istemiyorum. O yüzden ne yapacağımı da bilmiyorum. Ama abi artık bir şeyler yapacağız ya. Abi yüz, ya yüz yirmi dokuz bin ne? Abi bu ne ya? Abi ben istemiyordum ya senin meyveni ya. Ya ben bu adamı geri vereceğim parasını ya. Geri veremiyoruz bu, bu adamın parasını. Bu ne oğlum ya? Bu adamın parasını geri veremiyor muyuz ya? Tövbe tövbe. Ya ne yapacağım ben? Ya bari en iyisinden verin. Şundan verin ya. Ondan verin ki YouTube'da bir şeyler çıksın ya. Bir içerik çıksın ya. Adam verdi yüz yirmi dokuz bin parayı elimize. Ne yapacağız biz bunu? Hadi söyleyin, ne yapacağız ya? Tövbe tövbe. Abi çok güzel bir seri olacaktı. Ama artık olamayacak.
Abi. Ya istek gelirse abi. Ya beş kişi bile olur. beş kişi bile bunu isterse bu, bu o videoyu çekmemi, bunu devam ettirmemi çekerim yani. Onun için sıkıntı yok. Çekerim. Ama vallahi çok kırıldım ya. Abi ne güzel ben kendim gelişecektim. Adam verdi bana bir tane. Ne oluyor lan? Yağmur yağıyor. Ne oluyor oğlum? Şükür ya Rabbim. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Az önce kafama yıldırım düştü. Baba hala düşüyor. Abi bitkilere falan zarar veriyor olmasın? Bak ya. Abi bitkilere zarar veriyor olmasın diyeceğim, bak oraya çarptı. Abi buraya çarpmasın. Hayır sakın çarpmasın, çarpmasın. Vallahi istemiyorum ya. Abi de yok oldu. Oha. Adamın meyvelerinin tam tepesine çarptı. Lütfen bana çarpmasın ya. Tek isteğim şu anda bana çarpmaması. Abi hayır. İstemiyorum. İstemiyorum, git. İstemiyorum, git. Git, istemiyorum. Aa bak oraya bile düşüyor. Hayır. Yok oluyordu az kalsın meyvelerim. Yok olacağını bilmiyorum da. Yok olmasın ya. Abi hayır hayır. Bak vallahi izin vermem böyle şey ha. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? O ne lan öyle? Sarı bir şey. Ne bu? Bu ne? Normal meyve. Aa. Aa, bu meyve bundan çıktı. Oğlum ne oluyor ya? Yeter ama ha. Bu ne lan böyle? Ama neyse ne abi. Yıldırım çarpıyor. Hayır! Hayır! Bir şey çarptı. Hayır. Abi hayır. Abi tam bir de üstüne çarptı. Bir de üstüne. Bana da çarpıyordu. Abi. Abi lütfen. Hayır. Meyvelerime çarpmasın ya. Niye çarpıyor meyvelerime? Ne oluyor ya? Annem arıyor.
Beklesenize bir arkadaşlar. Abi ya her şeyime yıldırım çarptı ya. Abi bu ne böyle ya? Abi her şeyime yıldırım çarptı da. Abi istemiyorum, hayır. Bu ne lan? Cennete kavuşmuş. Sesler geliyor. Cennete kavuşmuş lan meyve. Bu kaç para ediyordur? Bak falan oldu herhalde. Cennete kavuşmuş meyvem oldu. Oha! yüz on bir bin param oldu lan. Bu ne oğlum? Abi şu anda çok saçma şeyler yaşıyorum. Ne oluyor ya? Abi yıldırımdan dolayı oldu galiba. Hiç bilmiyorum. Abi isterseniz bu oyunun devamını çekeyim. Ama ya abi başlangıçta bile abi bu ne? Bak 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 bu ne? Bu ne? Ne bu? Ne bu? Ne bu para? Ne bu para? Abi daha yeni başladım oyuna ya. Biraz insaf ya. Ya ben kendim gelişmek istiyorum. Haram para yedik ya, görüyor musun? Ne lan böyle uzuyor? Ne bu? Neyse ne. Tamam. <gasps> Ne oluyor lan? Çok korktum. Bu ne? Yeşil. Aşırı korktum bu arada. Şöyle hepsini dizelim. Aa bu ne? Ne çıkıyor şu an burada? Ne oluyor oğlum, bu ne? Bu ne? Destroy plants. Ne işe yarıyor bu? Lan ne oldu? Yine yağmur yağıyor ya. Abi yıldırım çarpmasın ya. Hayır ya. İnşallah çarpmaz.
Tamam abi çarpmayın. Altın mı? Abi az önce altın havucum oldu. De bu ne oğlum? Bu yeşil şey mi? Bu yeşil şey ne? Bu da meyve veriyor galiba. Evet, bu da meyve veriyor. Bu kaç meyve veriyor? Ne kadar meyve veriyor? Bu ne? Neyse. Buradan hemen yeni gelen meyvelerimize bakalım. Ne bu? Pumpkin. Aa, gördüm her şeyden alıyorum. Param çok nasıl olsa. Bir daha bak. Şurada bir yer daha var. Ne? Bu ne? Joz Cosmatics G R. Bu ne? Jarwood falan. Tamam. Ben şuraya basacaktım ama yanlış şeye bastım. Bu ne lan? Ha, buradan da bir şeyler alabiliyoruz. Oha! Kaç para? yirmi bin para istiyor bunlar için. E alabiliyorum ben. Ne oluyor lan? Alabiliyorum işte. Alabiliyorum oğlum. Alabiliyorum. Niye böyle oluyor? Lan. Lan oğlum bu otuz milyonla yirmi milyonmuş. Ya oğlum ben nereden bileyim? Cosmetics. Bu ne? Sen nesin bro? Sen bir şey değilsin. Ekranımı sal. Ekranımı sal. Ekranımı bırak. Hayvan oğlu hayvan. Ekranımı bırak. Ekranımı bırakır mısın? Ekranımı bırakır mısın? Ah, bıraktı ekranımı. Bu ne böyle?
Ne oldu lan? Bu ne? Sen nesin yine acaba? O da değerli bir şeyse artık bak. <laughs> Yeter yani. Bir şey çıkıyor. Oğlum da buradaki şeyler yok oldu bu arada yani. Burada bir şeyler vardı. Bunlar da yok oldu. Şu kocaman yeşil şey yüzünden. Buranın burada daha çok bir şey vardı. Oyun baga mı girdi? Bana mı öyle geliyor? Ben satayım bakayım kaç param olacak. on bir bin mi? Abi bu kadar hızlı mı para kazanılıyor bu oyunda? Hiçbir şey anlayamıyorum. Bu ne lan? Ha tam şeymiş bu. Neyse o zaman videomuzu bitirelim. Çok uzun oldu video. O zaman hadi görüşürüz beyler. Bay bay.